Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 11 Şubat Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Toplumsal bölünme ve ekonomik kaygılar artıyor. Almanya'da yapılan son anketler vatandaşların toplumsal barış, ekonomik istikrar ve siyasetçilere duyduğu güven konusunda giderek daha fazla endişe taşıdığını ortaya koydu. RW'nin araştırmasına göre Alman toplumunda kutuplaşma hissi önemli ölçüde arttı. Ankete katılanların %75'i toplumun giderek daha fazla bölündüğüne inanıyor. Bu oran geçen yıl yapılan ankette %48 seviyesindeydi. Özellikle göç politikalarına yönelik tartışmaların yoğunlaşması bu endişeleri daha da körükledi. Ankette ekonomik beklentiler de ele alındı. Katılımcıların %70'i artan hayat pahalılığından endişe duyduğunu belirtirken bu oran geçen yıl %57 seviyesindeydi. Ayrıca ekonomik durgunluk korkusu taşıyanların oranı %48'den %68'e yükseldi. Philipps Üniversitesi'nden Isabelle Brucki, enflasyonun düşmesine rağmen fiyatların yüksek kalmasının halktaki kaygıları artırdığını ifade etti. Ekonomik belirsizlikleri tetikleyen faktörler arasında Çinli elektrikli otomobil üreticileriyle artan rekabet, Ukrayna Savaşı nedeniyle yükselen enerji fiyatları, yüksek faiz oranları ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın yeniden göreve gelme ihtimaliyle ortaya çıkan küresel ekonomik belirsizlikler yer alıyor. ABD'nin Almanya'ya yönelik gümrük vergisi tehditleri de ülkenin en büyük ticaret ortağıyla ilişkilerini belirsiz hale getiriyor. Ankete göre Almanların siyasetçilere güveni oldukça düşük seviyede. Geçen yıl siyasetçilerin görevlerini yerine getirmekte yetersiz kaldığını düşünenlerin oranı %49 iken bu yıl %61'e yükseldi. Ayrıca katılımcıların %55'i hükümetteki ve muhalefetteki siyasetçilere düşük not verdi. Araştırmayı yöneten Brower Rabinowitz, Almanların siyasetçilere güveninin tehlikeli derecede düşük olduğunu ve halkın büyük bir kısmının artık temsil edilmediğini hissettiğini belirtti. Siyasi tartışmaların stratejik hesaplarla yürütüldüğünü belirten Brouwer, bu durumun halkın siyasetten uzaklaşmasına neden olduğunu söyledi. Anket sonuçlarına göre toplumdaki bölünmüşlük hissi giderek artıyor. Her 4 Almandan biri ülkede kutuplaşmanın ciddi boyutlara ulaştığını düşünüyor. Yaz aylarında bu oran %48 seviyesindeydi. Uzmanlar göç tartışmalarında düşman algısı yaratılmasının toplumsal kutuplaşmayı daha da derinleştirebileceği uyarısında bulundu. Almanya'da 23 Şubat'ta gerçekleştirilecek erken seçimler öncesinde ekonomik sıkıntılar ve toplumsal gerilim seçmenler için en büyük endişe kaynağı haline gelmiş durumda. Seçmenlerin önemli bir kısmı ne iktidarın ne de muhalefetin ekonomik sorunları çözebileceğine inanıyor. Bavyera Deutschlandticket'in finansmanından çekiliyor. Ulaştırma Bakanı Volker Wissing, Bavyera'nın Deutschlandticket'in finansmanından çekilme girişiminin felaket olacağı konusunda uyardı. Wissing, Phoenix kanalına yaptığı açıklamada Deutschlandticket'le toplu taşımayı modernize ettik. Toplu taşımanın dijitalleşmesini ilerlettik ve özellikle de çalışan kesimi rahatlatmış olduk dedi. Biletin kaldırılması çalışan kesim için finansal bir yük getirecek. Bu durum Birlik Partisi'nin çalışan kesimi rahatlatma vaatleriyle çelişiyor. Almanya biletine ihtiyacımız var. Birlik Partisi'nin bütçe uzmanı Haase Politico portalına verdiği demeçte gerçekçi olmalıyız. 2025 sonrasında Almanya biletinin finansmanı sürdürülebilir olmayacak dedi. Almanya'nın tüm ülke çapında geçerli olan biletinin federal hükümet ve eyaletler tarafından finanse edilmesi yalnızca yıl sonuna kadar güvence altına alınmış durumda. Deutschlandticket son olarak 13 milyondan fazla kişi tarafından kullanıldı. Yılbaşında aylık fiyatı 49 eurodan 58 euroya çıkarıldı. Federal hükümet ve eyaletler taşıma şirketlerinin gelir kayıplarını dengelemek için her yıl 3 milyar eurodan fazla destek sağlıyor. Almanya Transparency International'ın hazırladığı yıllık yolsuzluk endeksinde uluslararası sıralamada gerileyerek 15. sıraya düştü. Bir önceki yıl 9. sırada bulunan Almanya özellikle parti finansmanındaki şeffaflık eksiklikleri ve kontrolsüz büyük bağışlarla dikkat çekti. Transparency International Almanya parti finansmanını yolsuzluk için bir giriş noktası olarak eleştirdi.
Yolsuzluk algısına dair güncel sıralamada Almanya 180 ülke arasında 15. sırada yer alırken en az yolsuzluğa sahip ülke olarak Danimarka art arda 7. kez zirvedeki konumunu korudu. Onu Finlandiya ve Singapur takip etti. Yüksek yolsuzluk seviyelerinin ise Güney Sudan, Somali ve Venezuela'da olduğu belirlendi. Transparency International Almanya'da özellikle parti finansmanı konusunda önemli iyileştirmelere ihtiyaç duyulduğunu vurguladı. Şeffaflık eksiklikleri ve büyük bağışların kontrolsüz şekilde yapıldığına dikkat çekildi. Ayrıca geçen yıl çıkarılan lobi kaydı yasasının değiştirilmesi olumlu bir adım olarak değerlendirilse de fosil yakıt lobisinin Almanya'daki etkisinin hala güçlü olduğu ifade edildi. Almanya'da hamileliğin ilk 12 haftası içinde kürtajın yasallaştırılması önerisi 328 milletvekili tarafından imzalanmasına rağmen başarısız oldu. Bu girişim parlamento seçimlerinden önce oylanmayacak. Federal Meclis Hukuk Komitesi ilgili yasa tasarısının oylanmasına izin verilmemesi kararı aldı. CDU'lu hukuk politikacısı Krings, kürtajın yasallaştırılmasını öngören taslağın Anayasa Mahkemesi tarafından belirlenen gebeliği sonlandırma şartlarıyla uyumsuz olduğunu ifade etti. Bu durum başta SPD ve Yeşiller olmak üzere yasa tasarısını en güçlü şekilde savunan partilerde büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. Geçtiğimiz günlerde bir grup anayasa hukukçusu, doktor ve bilim insanı söz konusu yasa tasarısını 3 saat süren bir oturumda değerlendirdi. 2024 sonbaharında 328 Federal Meclis Milletvekilinin imzaladığı bu grup önerisi gebeliği 12. haftaya kadar sonlandırmanın ceza kanunundan muaf tutulmasını amaçlıyordu. Almanya'da kürtaj temelde yasa dışı sayılıyor ve ceza kanununun 218. maddesiyle düzenleniyor. Bu yasa değişikliğiyle söz konusu maddenin kaldırılması hedefleniyordu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.